Gerçekten kimseye kötülük yapmadım. Yapmam da hep iyiliğim dokunmuştur. Hep. Sen çok alçak bir adamsın. Hadi git lan. Soytarı. Bu çocuğun günahı ne Allah aşkınıza? Ay git ya Allah aşkına. En mahrem konular en pespaye bir şekilde ortalığa dökülüyor. Tişörtünü çıkarabilir miyim? Görmek istiyorum. Çıkart. Soyun annem. Senin annene de yazıklar olsun. Annene de yazıklar olsun. Şurada bir çocuğu el birliğiyle sülalece heder etmişler. Ne istiyorsun sen? Sen nesin? Sen kimsin? Sen kimsin ya? Sen kimsin be? Soytarısın. Yalak, pis, cahil, gerizekalı, aptal, aptal. Ayı mısınız? Burası Teksas mı? Hayvan yapmaz şunu. Allah aşkınıza böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Var mı, görebiliyor musunuz hiç? Ben böyle bir şey görmedim. Kurbane, kurbane, le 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 kurbane.